Hayırdır? Hayırdır? Ben çıkıyorum ha.
Başka bina yok mu kardeşim?
Ben gidiyorum ha.
Ben gittim, ben binaya gittim.
Tamam. F P S yetmiş yetmiş beş seksen oldu. İyi. O ben hiç böyle şeylerle uğraşmıyorum ya. Yok F P S'i arttırayım, yok bilmem onu şey yapayım. Yok bende yani.
Kardeşim bu ekrana analog geldi ya. Senin ekranda da var mı analog?
Var var var.
Yoktu bu.
Oluyor ya böyle. Gözükmedi, tamam. Ha şey buldum. Ayarlara girince oluyor abi. Burak Öz yayınımızı beğenmiş. Rıdvan Evgen yayınımızı beğenmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kuş. Neymiş ya?
Aha.
Ayıp değil mi lan arabamıza sıkıyorsun ha? Dur belki altı x vardır.
Şimdi o şeyin üstüne basıyorum kardeşim. Oraya N tuşunu mu atıyorum? Aa, şu denize bir yılan var.
Oo, yılanın başını küçükken gondikleyeceksin. Bak başa bak, başa bak. Gördün mü? Şu arkada da bir tane yılan vardı da. Gerek yok ya, gidelim fişe, fişeğimizi atalım.
Oradan gidelim.
Bilemedim ya.
Alana mı gideyim?
Alana gitti ya, boşver. Aa, ne olduğunu tahmin etmek ister misin abi? Uzun şarjör beş elli altı Scar, bir sürü şey bıraktım, bir bak istersen.
Ne kardeşim? Başka? A K, şu A K'yi alayım. Zaten adam kalmamış ki.
Ha adam var.
Nerede?
Kayanın arkası, şu kayanın arkasında. Body yedi. Bir bakalım, bir şey vardır onda. İnş susturucu vardır.
Karla e, şey sekiz x falan vardı.
Var mı var.
Aa, adam burada, adam ölmüş zaten.
Solda Toros.
Araç araç Toros.
Onlar da durdu.
Durdular. Tekmiş bu kardeşim.
Ne heyecan yaratıyor lan Gondik. Aa, otomatik susturucu buldum.
Silahları ne Barış?
Bakmadım. Bunlar nereye ateş ediyor? Ha şuraya ateş ediyor.
Aşağıda iki, dört. dört kişi var abi.
Evdeki bakıyor. Aa, lan tam var ya, eğimi koydum.
Aa, sağda da adam var ha.
Aynen şuraya, ben bu tarafa bakıyorum. Body yedi ya, nasıl body yedi bilmiyorum.
Ben vuramadım ya.
Headshot yedi. Bir tanesi şu evde. Ulan bitiremedik tüh. Barış şuradan geçecek bak. Tam pencereden sağa doğru geçecek.
Bakıyorum da.
Bir, iki.
Bir bakıyor da.
Ben şehirden yedim.
Bir dakika, elim ayağım tutmuyor gibi hissediyorum şu an. Şey, oğlum spam yapma lan. Abi şurada bayılttım. Şunu çeksene. Tamam çektim.
Çektin mi?
Aha. Nereden sıkıyor lan? Fatih akıllı ol lan. Ne dolanıyoruz orada öyle?
Sağa mı düştü?
Şura. Aa buggy.
Nerede?
Şurada.
O oraya araçladı mı? Ne yapıyor?
Anlamadım ki.
Aynen oraya araçladı. Balkondaki body yedi.
Ha.
Lan yapma be.
Benim mermiler bakta kalıyor ya. Abi şuraya şuraya rushlayalım ya, gel.
Buggy sağa doğru gitti Barış.
Ferro'ya söyle yapsın kolonya verisi. O Ferro emojici mi? Tamam tamam tamam. Sağ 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 sağ.
Yo yo. Soldan gideceğim kardeşim. Öbür taraftan da sıkarlar, canımız gitmesin. Aa şunu.
Tamam. Abi beraber acele etme.
O arka var, arka var. Gitme gitme Barış.
Tamam ben bu binadayım abi.
Adam şurada.
O buzun sağından mı çıkıyor?
Buzun üstünde. Ee, binayı oynayalım mı, ne yapalım?
Abi bir dakika.
Bomba atabilirim.
At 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 bomba at.
Attım bomba.
Abi acele etme. Bir tane daha atacağım. Bir tane daha attım.
Ben de bu tarafa atıyorum.
O da atıyor. Abi nasıl bombalar bayılmıyor ya?
Oo, bomba güzel attı. Bomba aşağıda aşağıda bomba Barış.
Tamam ben içeride değilim. Abi yukarıda bir baygın var. Ama basmayacağım. Basmayacağım ha. Basma. Basma. Bas.
Bir bakayım mı? Şimdi basabilirdik aslında. Şarjı değiştirirken.
İki baygın. Üç baygın. Lobi.
Ama hile yaptın kardeşim. Basarken söylemiyorsun ki.
Sen basabilirsin.
Adam yaklaştı, adam yaklaştı.
<laughs> Groza var.
Kayada.
Groza var ha. Öldü.
Hile.
Hile. Anasını satayım hile. Groza var. A V M var. A V M mermisini paylaşırız. otuz bir tane mermim var abi.
Bomba.
Tamam bu bug'dan gördü herhalde. Ben mi yapayım? Montaj yapan o. Oğlum montaj yapıyor adam. Groza A V M'yi aldın mı?
A V M. Mermi yok.
Bırakıyorum gel. Ee, şöyle bana on iki tane kalsa yeter. Ee, yedi altmış kalan biraz. Boost yok mu ya? Boost yok herhalde. Nerede?
Oradakiler duruyor hala. Baygın. Onlar iki kişi ya.
iki, iki değil bence.
İki fazla görmedim. De bize sahil tarafından mı sıkan vardı ya?
Aa nasıl ya? Kardeşim pingi var ya herhalde.
Kardeşim öyle vuramazsın ki. Bak şöyle vuracaksın.
Nasıl abi?
Bak şimdi.
Ben vurdum bu arada.
Ah.
Ben vurdum bu arada.
Ah, böyle vuracaksın işte.
<laughs> Hile.
<laughs>
Arabaya binmişler. Tamam. <clears throat> Sağdan geliyor, sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Ah.
Çaldım.
Bir tane daha geliyor galiba. Yo, biri yere yattı. Abi alma şunu.
Tamam tamam tamam.
Ya Barış vallahi. Neyse.
<laughs> Bence bu arada bu video şimdiden like hak etti arkadaşlar.
Şey çıksın da.
Ee, hır, hırsızlık yaptım bu.
Başlığı da kırkız olsun. Kırkızlık.
Ben hırsızlık yaptım. O değil de eller alev alev mi yoksa hırsız mıyım? Ee, şuradan biraz tamam gidelim.
Üç kişilermiş bunlar ya. Ayıptır ya. O kadar element topladık. Barış şurada araba durmuş.
Oh, ne oldu?
Ne oluyor lan? He?
Bir şey oldu ha. Bug geldi.
Aha buggy. Uç, adam uçuyor.
O, o düştü.
<laughs> Adam.
O, soldakini vur. Abi dur, sağdakini vurma. Şunu.
Toros geldi. Toros geldi.
O o aynısı aynısı aynı adam. <laughs>
Kaçtı bu Toros ya.
Sağa mı kaçtı, sola mı kaçtı? Nereye kaçtı?
Aşağıda, aşağıda.
Durdu mu? Nerede ya? Ben niye göremiyorum?
Aa, aşağıda, ağaçların arkasında bak gidiyor. Çok yakındı ya. Al bunu.
Yandım dedikçe buz gibi ayran, lahmacun, lahmacun. Ah be, yukarı tutmam lazımdı. Helal be.
Son mermi.
Çok iyi kullanmam lazım dedi adam, çok iyi kullandı bu arada. Aha, sol taraf, sol tepe. Ahmet abi aşağı in. Ahmet abi. Göremiyorum ben adamı. Bize sıkmıyor ama. Bize mi sıkıyordu?
Bilmiyorum ki.
Bayağı sola geçmiş o. Aha, sen kill geldi mi? Yok.
Yok.
O başka yere vurdu. İki önümüzde var, bir tane arkamızda var abi. Bir anda o çal, to, şeyin arkasına mı geçtiler? Nereye geçtiler?
Kulübenin arkasındalar.
Böyle bir. İkinci kardeş nerede?
E, alalım onları.
Abi ikincisi A, çok açılma, arkada A V M'li var. Baygın mı çektin?
Bayılır. Aynen bayılır. Sen de o Barış.
Gelmiyor ki. Alan olacak herhalde push. Ya da yatıyor yere. Bence bu bir yere yattı, gel gel.
Burada burada yatıyor. Tamam tut beni.
O nerede?
Tamam tepede tepede. Ama benim usta ihtiyacım var.
Ha gördüm. Gördüm tam üstte.
Bunlarda acaba K N T var mıydı ya? Kaç? Canı bir kaldı onun ya. İyi kullanamadım. Oynayalım üstüne abi. Hadi Ahmet abi.
Sağında. Tam tepende şu an. Sol üstünde Barış. Bomba attı.
Kalk abi kalk. Kalk abi kalk.
Biraz.
Yine efsane bir maç. Yine Ahmet abi ve Barisinho.
Eline sağlık.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ahmet abinin destekleri sayesinde bayağı çaldık.
<laughs>
<laughs> Baksana adam iki kill sekiz yüz hasar.